Hediye verilen çanta alışverişim. Ben geldim. Bugün sizlerle birlikte aldıklarımı inceliyoruz. Öncelikle dünkü kız çok tatlıydı. Dün benim doğum günümdü. Kirmit'teki <laughs> doğum günümdü. O yüzden sistemde gözüktüğü için böyle hediye paketleriyle birlikte verdi. O zaman birlikte açalım. Öncelikle tabii ki de Victoriasecret'ta da bir çok fazlasıyla seçeneği olan setler vardı. Ama ben daha önce kullanmadım. O yüzden denemek için şöyle küçük boy kendime bir set aldım. Çamaşırları göstermeyeceğim. Gerek yok. Şu şekilde pamuk, çok yumuşak bir dokusu var. Şu şekilde bir takım aldım. Altı da böyle kısa şortlu. Aslında sadece küçük bir amblemi var şu şekilde. Küçük bir hediyemiz var. Her şeyi hediye paketi <laughs> yaptılar. En sevdiğim. Vücut losyonlarından aldım büyük boy. Ve mağazaya girdim. Kokuları denemek için bileğimi bir iki kere sıktım. Almadan çıktım. Akşam fark ettiğimde tüm koku üstümdeydi. O yüzden döndüm, geri aldım. Setimiz de şu şekilde. Bu şekilde saten bir pijama takımı aldım. Şu şekilde amblemi ve üstünde yazıları var. Ben çok uzun giymeyi sevmiyorum. Bunun da üstünde böyle yazıları falan var. Ben saten pijama takıma aşığım. O yüzden saten ne olursa <laughs> olsun okeyim bu arada. Markanın saten pijamalarını hiç denememiştim. Hazır İstanbul'a gelmişken denemiş olacağım. Dün biliyorsunuz ki defilesi vardı. Aşık oldum. Pijama takımları yoktu. Pijama takımları <laughs> olsaydı onları da alacaktım. Ama şu şekilde bir sabahlığı var. Uzun gayet. Önde de şu şekilde kanat resmimiz var. Ama asıl olay bu değil tabii ki de. Çok güzel bir hediye verdiler. Zaten yedi bin beş yüz T L üstüne direkt bugünden itibaren veriyorlar. Hemen gösteriyorum. Böyle bir çanta hediye ettiler. Hiç bu kadar büyük bir çantam olmamıştı. Sayelerinde büyük bir çantam olmuş oldu. Sınırlı sayıda mı bilmiyorum. Sormadım ama oradaki bir kız sınırlı sayıda diyordu. Bu çantayı ücretli bir şekilde alıp alamayacağınızı bilmiyorum. Oradaki kız sadece sayılı üretimde olduğunu söyledi. Umarım aldıklarımı beğenmişsinizdir. Hepinizi öptüm.